Kendimi dipte, bataklıkta olarak görüyorum. Ben bundan nasıl kurtulacağım? Ve şu an birine aşığım. Bundan da kurtulup Allah'a, Peygamber'e aşık olmak istiyorum. Bunu çok istiyorum demiş efendim.
Evet. Eğer birine aşıksak bu kötü bir şey değil, bu güzel bir şeydir. Ama aşkı doğru anlamak gerekir. O aşktan, aşkın sahibini görmeye, anlamaya çalışmak gerekir. Aşık olduğumuza bakarken bu durumda bunu Allah yaratmış. Bu sevgiyi veren Allah'tır. Elimizde olmadan, aşk elimizdeki bir şey değildir. Elimizde olmadan böylesine sevmişiz. Onun üzerinden onu yaratanı sevmemiz lazım. Sonra bir de bakarız ki aşk yerli yerine yerli yerinde bulmuş, yerli yerini bulmuş yani. Gene severiz ama bu sefer farklı severiz. Önce onun Rabbini severiz, sonra yaratılanı severiz. Yani yaratılanı severiz, yaratandan ötürü olmuş olur. İnşallah bunu beceririz.